Allah'a inanıp peygamberi kabul etmeyen kişi dinden çıkar mı? Allah hikmetinin ve lütfunun sonucu olarak kullarına peygamberler göndermiştir. Allah'a iman eden Rabbinin peygamber gönderdiğine de inanır. Kur'an'da Allah'ın elçisi ve müminler Rabbinden ona indirilene iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine inandılar. Onun elçileri arasında ayrım yapmayız ve işittik, itaat ettik. Bağışlamanı dileriz Rabbimiz. Gidiş sanadır dediler. Buyuran Yüce Allah, peygamberler gönderdiğini ve insanların onlara iman ettiklerini açıklıyor bizlere. İnsanlar bir elçinin yol göstericiliğine ihtiyaç duyarlar. Kişinin gücünü aşan, yeterli olmadığı konularda elinden tutan ve yolunu aydınlatan peygamberdir. Kişi Allah'a nasıl ibadet edeceğini, ahiretle ilgili durumları, düşünce ve ahlak yönüyle nasıl yükseleceğini peygamberin öğrettikleriyle bilir. Eğer Allah peygamber göndermeseydi, ideal şekilde doğru ve güzeli bulması, faydalı ve zararlıyı ayırt etmesi kolay olmazdı. Çünkü insanlar duygularının etkisi altında kaldıklarından gerçek doğruyla pratik yararı birbirine karıştırabilir ve isabetli karar veremeyebilir. İnsanın sorumlu tutulabilmesi, yaptıkları karşılığında sevap ve ceza alabilmesi için bilgilendirilmesi gerekir. Böylelikle ahirette bilmiyordum, peygamber gönderilmedi diye Allah'a karşı mazeret ileri süremez. Rabbimiz müjdeleyen ve uyaran peygamberler gönderdik ki insanların peygamberlerden sonra Allah'a karşı tutunacak bir delilleri olmasın ayetiyle bu durumu açıklamaktadır. Peygamberler ümmetlerine hem bu dünyada hem de ahirette mutlu olmaları için ihtiyaçları olan prensipleri öğretmiştir. Allah'a, peygambere ve peygamberin haber verdiği şeylere inanan kimseye mümin denir. İslam dininin temel prensiplerine inanmayan, Hazreti Peygamber'in Allah'tan getirdiği esaslardan bir veya birkaçını yahut tamamını inkar eden kimseye ise kafir denir. Kişinin kafir olduğunu gösteren en belirgin özellik, onun dinin temel esaslarından birini veya tamamını reddetmesi yahut onları beğenmemesi ve değersiz saymasıdır. Kur'an'da Allah'ı ve peygamberlerini inkar edenler ve Allah ile peygamberlerini birbirinden ayırmak isteyip bir kısmına iman ederiz ama bir kısmına inanmayız ve bunlar arasında bir yol tutmak isteyenler yok mu? İşte gerçekten kafirler bunlardır buyurulmaktadır.
O halde mümin, Hazreti Peygamber'in getirdiklerinin hepsini tasdik eden, kafir ise hepsini veya bir kısmını inkar edendir. İman esaslarından birini bile inkar eden kimseye mümin denilemeyeceğinden Allah'a inanan fakat peygamberi kabul etmeyen kişi dinden çıkar.